Evet, bugün DGS problemler nasıl fullenir? Çoğunuzun merak ettiği soruyu cevaplandırmaya çalışacağım. Hem de bunu çok farklı bir yöntemle yapacağım. Eğer siz de aynı şeyleri sürekli deneyip farklı sonuçlar almaktan sıkıldıysanız, farklı ve size özel taktiklerle rakiplerinizin önüne geçmek istiyorsanız gelin sizle beraber son dönemi sınav koçluğunda geçirelim. Aşağıda bırakacağım bilgilerden bana ulaşın ve rakiplerinizin önüne sizi taşıyalım. Farklı ve özel tekniklerle. Ama öncelikle bu videoya neden geldiğinizi tartışalım. DGS problemler nasıl fullenir? Şimdi problemler sınavın büyük çoğunluğunu oluşturan ve çoğu öğrencinin de zorlandığı ve yapamam ben bunu dediği konu. Öncelikle bunları inceleyelim. Neden çoğu öğrenci problemleri yapamaz? Öğrencilerin çoğunun problemleri yapamamasının nedeni bir kere okuma güçleri çok zayıf arkadaşlar. Okuma gücü çok önemli. Yani siz düzenli okuyan bir insansanız problemlerde otomatikman daha başarılı olursunuz. Çünkü problemlerde bir yazı var, o yazıda ipuçları var ve sen o yazıdaki ipuçlarını matematik diline çevirerek soruyu çözersin. Eğer okuyan bir insan değilsen sana ilk tavsiyem artık okumaya başla ve düzenli okumalar yap. Özellikle matematikle alakalı okumalar yaparsan soyut düşünceni geliştirecek ve problem yeteneğini de arttıracaksın. Garip geldi değil mi? Ama inanın bunun faydasını göreceksiniz. Lütfen deneyin. İkinci neden öğrencilerin başarısız olmasındaki. Problemlerden önceki konuları iyi bilmiyorsanız problemlerde çok rahat bir şekilde zorlanacaksınız. Çünkü problemler aslında matematiksel bir sorunun sözel bir şekilde ifade edilişidir. Ve matematiksel olarak o soruyu çözebilmek için matematik diline çevirmemiz lazım. Matematik dil dediğimizde nedir? Basit eşitsizlik, mutlak değer, işte temel kavramlar, işte denklemler nedir? Bunları iyi bildiğiniz zaman oradaki soruda ne anlattığını matematiksel olarak anlayıp matematik diline döküp ardından soruyu çözebilirsiniz. Yani cebir dediğimiz o problemler önceki konularda eksikseniz ve bazı şeyleri unuttuysanız problemlerde zorlanmanız gayet normal. Lütfen öncelikle o konuları düzgünce çalışın, ardından problemleri geliştirmeye çalışın. Üçüncü neden çok nadiren problem çözmek. Arkadaşlar problem çok önemli ve kesinlikle unutacağınız bir şey ve insan unutur. Merak etmeyin. Matematik hocaları bile unutur, unutuyor, unutacak. Unutmak zorunda. Çünkü beynin bir ön deposu var, bir de arkadaki alt depoları var, böyle bilinçaltı dediğimiz. Eğer bir bilgi çok kullanılırsa ve sizin için önemliyse beyin bunu hep önde tutar ki sürekli ihtiyacı olduğunda kullanabilsin. Ama eğer bilgi az kullanılıyorsa beyin de tabii ki de geriye gitmeye mahkumdur. Bu yüzden sürekli problem çözmeliyiz ki hem problem yeteneğimiz artsın, yorumumuz gelişsin, soyut düşünme algımız gelişsin, hem de daha pratik ve daha hızlı olabilelim. Yani düzenli problem çözmemek de başarısızlığın bir diğer üçüncü nedeni. Peki bunları anladık. Peki bunu nasıl geçebiliriz? Şimdi bir kere problemlere başlayacaksanız cebiri hallettiğinizi düşünüyorum bu arada. Cebiri halletmiş bir insan olarak konuşuyorum sizinle. Halletmediyseniz de halledeceğinize güvendiğim için benim tavsiye ettiğim hocalardan onu bana ya yazabilirsiniz Instagram veya WhatsApp'tan veya aşağıdaki yorumlardan veyahut da videolarımda zaten bol bol bahsediyorum. Şimdi cebiri hallettik hocam dediğinizi duyar gibiyim. Tamam, cebiri hallettiysen gel bana. Şimdi şöyle yapacaksın. Problemler için kolay bir fasikül alacaksın. Piyasada çeşitli fasiküller var. Ben Şenol Hoca'nın çıtır çerez problemler fasikülünü çok beğeniyorum. Onun haricinde hiç problem değil ya da başka serilerin temel seviye dediğimiz fasiküllerini alabilirsin. Veya çap problemler de alabilirsin mesela. O da bir fasikül. Biraz daha zordur ama o da bir fasiküldür.
Yani alt seviye, kolay seviye bir fasikül alman lazım. Problemler fasikülü. Ve oradaki problem konularına çalışırken öncelikle konu anlatımı dinlemen lazım. Konu anlatımı da işte şimdi az önceki sorunun cevabını bekleyenler Rehber Matematik veya Bıyıklı Matematik YouTube kanallarından dinleyebilirsin konularını. Problemlerle ilgili çalışacağın ilk konu oran orantıdır. Çünkü temeli orada atılır. Oran orantı konusunu rehber ya da bıyıklı matematik hangisini seçtiysen oradan dinledikten sonra ardından sırayla konularda ilerlemen lazım. Ama burada şöyle bir detayımız var. Şimdi oran orantıyı çalışacağız. Videoyu izledik hocam. Kitabı çözdük hocam. Tamam. Sonra ilerledik. Bitti kitap. Sonra ne yapacağız? Başka bir fasikül alacaksın. Tekrar başlayacaksın. Sınava kadar kendine günlük bir zaman dilimi ayıracaksın. Ve diyeceksin ki 1 ya da 2 saat, belki 3 saat, belki de yarım saat. Ama kesinlikle en az yarım saat, hatta mümkünse 1-2 saat her gün problem çalışacaksın. Normalde bunu klasik eski hocalarımız nasıl derdi? İşte her gün 20 problem çöz, 10 problem çöz. Ben bu taktiği çok sevmiyorum. Sevmememdeki neden sayının çok kişiden kişiye göre değişmesi. Burada önemli olan bence nicelik, yani sayı değil, nitelik, yani sorunun kalitesi. Ben bir insana bir saat problem çalış diyorsam ve o insan bir saat problemlerle uğraşıyorsa zaten gelişiyordur. Bir saat emek verdiğiniz hiçbir şeyde gelişmeme şansınız yok. Ve bunu düzenli yaptığınızı düşün saatlerce. O zaman ne olur? Çok daha iyi olursunuz. Yani 3 problem çözdüm, 5 problem çözdüm çok önemli değil. Yüzlerce problem çözüp hiçbir yere de varamayabilirsin. Önemli olan kaç saat çalıştın ve çözdüğün sorunun nitelikleri. TYT hocalarını kullanın lütfen. Herkesin kullandığı hocaları kullanmayın. Herkesin kullandığı kitapları kullanmayın. Farklı taktikler deneyin. Size özel taktikler deneyin. Çünkü aynı şeyleri deneyip farklı sonuç alamazsınız. Bir ikincisi, eğer arkanızdaki rakiplerle farkı arttırmak ve önünüzdekilerin de önüne geçmek istiyorsanız o zaman bir şeyleri farklı yapmanız lazım. Aynı hızda, aynı tempoda, aynı şekilde koşarak onları geçemezsiniz. Çünkü onlar da sizin aynı şeyi yapıyor. Sizin farklı bir şeyler yapmanız lazım ki onların önüne geçebilirsiniz. Zaten ben hem bu kanaldaki verdiğim tavsiyelerle özel koçluktayken size koçluk yaparken sizlere bu farklı, size özel stratejileri vermeye çalışıyorum. Ki sizler de daha önce başarıya ulaştırdığım öğrenciler gibi başarıya ulaşabilin ve sonunda yıllardır gitmek istediğiniz o üniversiteye gidin. Ve hem de istediğiniz bölümde, kaliteli bir bölümde. Yani herhangi bir bölümde evet üniversite okuyabiliriz aslında. Hani sıradan bir bölümde ama üst düzey bir bölümde okursak üst düzey bir kariyerimiz olur. Üst düzey bir geleceğimiz olur. Üst düzey bir kazancımız olur ve üstte oluruz. Ve üstte olmak istiyoruz. Bunda kötü bir şey de yok. Peki üstte olmak istiyorsun ama üstte olmak için emek vermen lazım. Problemleri kısaca her gün çözmen gerektiğini ve konu konu önce nasıl çalışacağını öğrettim. Şimdi ikinci fasiküle geçtikten sonra nasıl yapabileceğinizi söylemek istiyorum. İkinci fasikülden sonra konu anlatımı değil, soru çözüm videoları izleyin. Atıyorum o konuyla alakalı soru çözüm videoları izleyin. Örneğin işte sayı kesir problemleri çalışacaksınız. Sayı kesir soru çözüm videoları izleyin. Benim tavsiye ettiğim kanallardan izleyin lütfen. Pişman olmazsınız.
Ama diğer kanallardan izlerseniz pişman olacağınıza söz verebilirim. Ardından o konuya çalışın ve o konuda kendinizi geliştirin. Göreceksiniz. Çok çok iyi olacaksınız. Özellikle DGS öğrencilerinin TYT kanallarını kullanmama gibi böyle bir huyu var. Sakın buna düşmeyin arkadaşlar. TYT milyonlarca insanın sınava girdiği, DGS birkaç yüz bin insanın girdiği bir sınav. Dolayısıyla hangi sınavın soruları, hocaları, kitabı daha kaliteli olur? Hangisi daha iyi öğretir sizce? Çok basit ya. Bunun, tabii ki de TYT. Ve matematiksel olarak da zaten matematik dediğin şey TYT, KPSS, ALES, DGS hepsinde aynı ki. En zoru TYT. Öğrenci zordan kaçtığı için TYT'yi kullanmak istemiyor. Bazı hocaların da işine geliyor bu çünkü DGS kaynağı sattığı için. Ben DGS kaynağı satıyorum zaten. DGS kaynağı kullanın arkadaşlar diyor, tabii ki de öyle diyecek. Çünkü sana kitabını satmak istiyor. Bu gayet basit. Ama ben şunu gördüm. TYT pazarı daha büyük, daha kaliteli içerikler üretiyor ve daha iyi öğrenirsiniz. Daha da zorlanırsınız ama daha iyi öğrenirsiniz ve rakiplerinizin önüne geçersiniz. Çünkü TYT kaynaklarını kullanmayanlar daha az kendilerini zorlayacaklar. Klasik DGS soruları uğraşacaklar. Siz güncel TYT kaynakları çalışıp onların önüne geçebilirsiniz. Öğrencilerime verdiğim bir diğer farklı taktik. Umarım bu taktikler hoşunuza gitmiştir ve uygulayıp kendi problemler yeteneğinizi de geliştirebilirsiniz. Ekstra sorularınız için her zaman bana WhatsApp veya Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Koçluk için yazmanızı bekliyorum. Son olarak eğer bu video hoşuna gittiyse lütfen aşağıdaki beğen tuşuna basıp belki de abone ol, belki de bir zili de açıp beni de mutlu edebilirsin. Çok mutlu olurum gerçekten. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.